Kıymetli katılımcılar ve izleyiciler, Türkiye Cumhuriyeti Keçiören Belediyesi Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mesut Özarslan'ın şeffaf ve katılımcı belediyecilik anlayışı doğrultusunda canlı yayınlanmaya başlayan bir ihalede yine birlikteyiz. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mesut Özarslan'ın selamlarını ve hayırlı olması dileklerini sizlere iletiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Keçiören Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğümüzün 4734 sayılı ihale kanununun 19. maddesi doğrultusunda açık ihale usulü ile 2025/13 71 642 İKN yani ihale kayıt numaralı montajlı sentetik çim halı alımı işine ait ihalenin hayırlı olması dileği ile ihaleyi başlatıyorum. İhalemiz EKAP'ta şimdi güncelleyelim. EKAP üzerinden doküman indiren istekli sayısı 4. İhaleye katılım sağlayan istekli sayısı 2. Yaklaşık maliyetimizi de okuyorum. 11 milyon 132 bin 11 milyon 132 bin TL. Şimdi teklifleri açıyoruz. Komisyonumuz zaten burada. Komisyon Başkanı Süleyman Karaman, Mali üyemiz Elmas Hanım, diğer teknik üyelerimiz ve 5 kişilik komisyonumuz hazır. Evet, teklif veren firmaları tek tek okuyacağım. Gaye Spor Zemin Kaplama İnşaat Peyzaj Limited Şirketi, İpek Hırdavat Demir Çelik Elektronik Taahhüt Ticaret ve Sanayi Limited Şirketi, bu ikinci firma. Gökdem İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Bunlar hep indirenler. Alçapa Mekanik Elektrik İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Şimdi teklif veren iki istekli açmaya çalışacağız.
Evet, sistemde bir yavaşlık var. Teklifler açılıyor ama göremiyoruz maalesef. Tekrar. Evet, şimdi açtı. Evet. Gaye Spor Zemin Kaplama İnşaat Peyzaj Limited şirketinin teklifini okuyorum. 9.174.000 TL. Gaye Spor Zemin Kaplama İnşaat Peyzaj Şirketi 9.174.000. Göktem İnşaat Taahhüt Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini okuyorum. 7.788.000. Evet. İhalemize iki firma teklif vermiş. Yaklaşık maliyetimizi tekrar okuyorum. 11.132.000. Gaye Spor'un teklifi 9.9 milyon 174 bin. Göktem İnşaat 7 milyon 788 bin. Komisyonumuzca firma teyitlerini alacağız. Tek tek vergi borcu yokturlarını sorgulayacağız ve ikinci oturuma geçeceğiz. Teşekkürler.